Onur Balıkta kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sazan avındayız. Oltalarımızı attık. Kıbrıs takım yaptık bugün. iki tane. Şöyle gösterelim. Birini oraya attık. Biri burada. Rastgele kanalından Süha arkadaşımla bugün balık avındayız. Şöyle göstereyim. Gece biraz parlıyor ama tutarsak kayıt altına alacağız. Herkese rastgele. Şimdi şamandıralı takımımızı hazırlayacağız. Mantarlı takımımızı da atıyoruz. Şöyle yıldız kayar gibi. Evet, dikildi. Artık yavaştan başlıyoruz arkadaşlar. Rast gelsin. Arkadaşlar burada ama gidiyoruz. Evet. Otların arasına
Boşluk ver abi biraz. Yok. Kendi kurtulur belki. Bekle abi. Neyse.
otların arasında oynuyor otlar.
Hadi oğlum kurtul.
Bunu zaten salacağız hadi.
Nasıl yapacağız?
Çıkaracağız.
Ve abi oltanın arkasını bana.
Abi.
Dur Halim.
Abi misinen sağlamsa çek ya. Ağır ağır.
Sinan sağlam ya.
Hı. Tamam abi, kurtuldu. Hay maşallah.
Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Güzel bir sazan. Yaklaşık bir kilo vardır herhalde.
Evet abi.
Evet. Salımını da yapacağız şimdi. Kıbrıs oltu arkadaşlar bu. Denizde falan zaten kefalle avlanıyor arkadaşlar. Biz de burada sazana denedik. Gayet de güzel bir sazan yakaladık. Bakalım salımını yapacağız şimdi. Bir kilo yoksa da yine yedi yüz elli gram var ya, şöyle gösterirsek. Şu oltayı bir çek bakayım Halim. Şuradan salalım. Herkese rast gelsin diyorum.
Bakayım bir.
Evet. Ali arkadaşımız aldı bir
Önüme bak abi.
Getir getir.
tane.
Yor biraz bak. Geçenkine dönmesin.
Şamandıralı oltayla.
Geldi.
Yor.
İnşallah güzel bir şeydir. Görüntüsünü alırız.
Heh, yor.
Güzel hareketler çiziyor.
Hemen yoruluyorum ya.
Bir al abi.
He?
Çekiyorum. Bakayım biraz daha ya. Bak şeyde al. Tarafa götür.
Göremiyorum.
Aldın mı?
Buradan alamadık lan. Çok büyük değilmiş lan bu.
Çek.
Kepçe bir şey yokmuş ya.
Kepçelik bir şey yokmuş ya.
İyi gene ya.
Yine de idare eder ya.
Ya abi. Güzel vallahi efsane ha.
Kepçeyi zıplayamadık ya.
Amına koydum.
Küfür yok Ali.
Ha pardon abi.
Heh.
Abi kepçeyi boş boşuna ya.
İyi abi ya gene.
Yine iyi canım.
Değil mi?
Evet.
Yani acem balıkçıya göre iyi.
İyi iyi Halim.
Güzel.
Rast gelsin.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, çekimimizin de sonuna geliyoruz artık.
Salımımızı da yapalım abi.
Salımını da yapsın Halim.
Bugün iyi balık olmadı ama burada daha sonra yine çekim yapacağız. Daha büyük balıklar yakalayacağız inşallah.
Bu çok kötü girmiş ya.
Ha?
Evet.
Kalıbını da yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakabilirsiniz.
Heh, saldı.
Yaşa abi.
Onur Balıkta kanalını takipte kalın arkadaşlar. Rastgele kanalını da takip edin. Süha arkadaşımızın.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Herkese rast gelsin diyoruz. Oltanız boş kalmasın.